Türkiye ekonomisinin kalbi sanayileşmeyle atarken, geleceğin sanayi kenti Karabük'te yükseliyor. iki bin yirmi üç Türkiye'si, dünya sanayi ülkesi olma yolunda ilerliyor.
Üçüncüsü, kamu alımları yoluyla teknoloji geliştirme ve yerli üretim programı. Dördüncüsü, yerli kaynaklara dayalı enerji üretim programı. Beşincisi, enerji verimliliğinin geliştirilmesi programı.
Karabük Eskipazar Endüstri Bölgesi, Serbest Bölge ve Teknopark Projesi ise bunlardan sadece birisi. Ülkemizin ve dünyanın demir çeliğe sürekli olan ihtiyacı, üretim artışı ve işleme taleplerini beraberinde getirmektedir. Tam da bu noktada Karabük, Türkiye'nin sanayileşmesi bakımından parlayan yıldızı konumundadır. Aynı zamanda tarihi İpek Yolu'nun en önemli geçiş noktalarından biri olan Karabük, konum itibariyle Ankara, Çankırı, Kastamonu, Zonguldak, Bartın ve Bolu arasında kalan hem lojistik hem de istihdam anlamında ciddi avantajlara sahip bir noktadadır. Proje alanı toplam yirmi milyon metrekaredir. Proje alanı İstanbul-Ankara otobanına otuz kilometre mesafededir. Karadeniz Otoyolu proje alanının içinden geçmektedir. Ayrıca Karadeniz'den dünyaya açılan Bartın Limanı'na sadece yüz otuz sekiz kilometre, bölgenin en önemli projelerinden biri olan Filyos Limanı'na ise yüz kilometre mesafede olması, yurt içindeki konum avantajı kadar yurt dışına olan lojistik avantajını da ortaya koyuyor. Proje alanına raylı ulaşım da mevcuttur. Bu avantajları fırsat olarak gören büyük ölçekli yatırımcıların yeni yer talepleri, mevcut durumdaki O S B ve ilave alanından tahsisi yapılamayacak kadar çoğalmış, endüstri bölgesi, serbest bölge ve teknopark projesi gereksinimini doğurmuştur.
Bu kapsamda Karabük Üniversitesi bünyesinde Türkiye'de ilk defa Raylı Sistemler Mühendisliği bölümü açıldı.
Karabük Üniversitesi'nde ray mühendisliği ve Eskipazar'da raylı sistemler bölümlerinin olması da büyük bir avantaj olup kalifiye eleman sıkıntısı söz konusu olmayacaktır. Proje alanında bin beş yüz kırk üç kilowatt ve otuz beş kilowatt enerji nakil hatları mevcuttur. Bu projeyle birlikte ülkemize neler kazandırılacaktır? Türkiye'nin yerli otomobili araba fabrikası.
Artık yerli otomobil markasını oluşturacağız. Bu ülkede elbet bu işe soyunacak bir yiğit, bir baba yiğit vardır diye düşünüyorum.
Ülkemizin ulaşım konusundaki en önemli politikaları arasında hayata geçen ve hızla yapımları devam eden hızlı tren projeleri için vagon ve ray üretimi.
Şu soruyu kendimize sormalıyız. Bugün Türkiye'de bu kadar büyük hızlı tren yatırımları gerçekleşirken bu yatırımları neden bu ülkede hızlı tren vagonu ve rayı üretmek için bir fırsat olarak değerlendirmeyelim?
İthalata olan bağımlılığın azaltılması programı kapsamında katma değeri yüksek demir çelik üretim ve işleme fabrikaları. Öncelikli teknoloji alanlarında ticarileşme programına katkı sağlayacak, yerli makine üreticilerinin rekabet gücünü artırmayı sağlayacak serbest bölge. Sektörel bazda stratejik üretim ve Ar-Ge çalışmaları yapılacak bir platform Teknopark. Ülkemizde sanayileşme alanında çok büyük bir adım atılacaktır. Büyüyen şehirlerimizden gelişen sanayimize kadar her anlamda değişimi yakalayan ülkemiz, iki bin yirmi üç Türkiye'sinde dünya sanayi üssü olma hedefine bir adım daha yaklaşacaktır.